Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle diyotlar hakkında bilgi paylaşacağım. Diyotlar, elektronik devrelerde önemli bir bileşen olan yarı iletken malzemeden yapılmış elektronik cihazlardır. Diyotlar, akımın yalnızca belirli bir yönde akmasına izin veren ve ters yöndeki akımı engelleyen özellikleriyle dikkat çeker. Şimdi diyotların nasıl çalıştığını ve farklı türlerini inceleyelim. Diyotlar, tipik olarak yarı iletken malzemelerden üretilir. En yaygın olarak kullanılanı silikondur. Diyotlar, genellikle P ve N birleşimi adı verilen iki yarı iletken malzeme tabakasının birleşmesiyle oluşur. P yarı iletken tabaka pozitif yük taşıyıcıları artı yükler, N yarı iletken tabaka ise negatif yük taşıyıcıları eksi yükler içerir. Resimde görebileceğimiz üzere anot ucuna pozitif gerilim uygulanıp katot ucuna negatif gerilim uygulandığında bu duruma doğru polarma denmektedir. P tipi yarı iletken malzemede bulunan pozitif yükler, N tipi yarı iletkenin negatif yüklerine doğru hareket edebilecek, bu sayede diyot üzerinden elektrik akımının geçişi mümkün olacaktır. Gerilimleri tam tersi duruma çevirdiğimizde ise ters kutuplama olmaktadır ve herhangi bir yük hareketi olmayacağından diyot üzerinden elektrik akımı geçmeyecektir. Diyotların çoğu silikon veya germanyum gibi yarı iletken malzemelerden yapılır. Diyotun iletime başlaması için doğru yönde yeterli voltaj uygulanması gerekir. Genellikle bu voltaj değeri silikon malzeme ile yapılan diyotlar için sıfır nokta altı volt ile sıfır nokta yedi volt, germanyum malzeme ile yapılan diyotlar için ise sıfır nokta üç volt civarındadır. Diyotların üzerinden akıtılabileceği akım değeri sınırsız değildir ve devreye göre kullanılacak olan diyot akım kapasitesine göre seçilmelidir. Şimdi farklı diyot türlerine bakalım ve kullanım alanlarından bahsedelim. Doğrultucu diyotlar, alternatif akımı doğru akıma dönüştürmek için kullanılır. Tam dalga doğrultucu diyotları ve yarım dalga doğrultucu diyotları olmak üzere iki temel tiptedir. Tam dalga doğrultucu diyotları, alternatif akımın her iki yarısını da doğru akıma çevirirken, yarım dalga doğrultucu diyotları yalnızca bir yarısını kullanır. P tipi ve N tipi yarı iletken malzemelerin birleştiği noktada oluşan P N birleşimi, doğrultucu diyotun temel çalışma prensibini oluşturur. Alternatif akım güç kaynağından gelen değişken akım sinyali, doğrultucu diyotun anot ve katot terminallerine uygulandığında, P N birleşimine göre davranış sergiler. Pozitif yarı dalga sırasında P N birleşimindeki P tipi malzeme pozitif potansiyele sahip olduğunda, diyot iletken hale geçer ve akımı geçirir. Ancak, negatif yarı dalga sırasında P N birleşimindeki P tipi malzeme negatif potansiyele sahip olduğunda, diyot kesilir ve akım geçmez. Sonuç olarak, doğrultucu diyot, Gelen alternatif akım sinyalini sadece bir yönde geçirebilir ve geri kalanını engeller. Bu sayede alternatif akım sinyalleri doğru akım sinyallere dönüştürülür. Doğrultucu diyotlar, birçok elektronik devre ve güç kaynağı tasarımında kullanılır. Elektronik devrelerde gerilim düzenlemesi ve gerilim referansı sağlamak için kullanılan önemli bileşenlerden biri zener diyotlardır. Zener diyotlar, normal diyotlardan farklı olarak geri dönüşlü bir gerilim düşürme özelliğine sahiptir. Zener diyotlar, normal diyotlar gibi yarı iletken malzemelerden yapılmış elektronik bileşenlerdir. Ancak, zener diyotlarının P N birleşimi normal diyotlardan farklıdır. Zener diyotlarda P N birleşimi, daha düşük bir ters çalışma gerilimi ile özel olarak tasarlanmıştır. Zener diyotlarının temel özelliği, ters çalışma geriliminde iken önceden belirlenen bir zener gerilimine ulaşıldığında, diyotun geçirgen hale geçmesidir. Bu zener gerilimi, zener diyotun belirli bir gerilim düşürme değeri veya gerilim referansı sağladığı noktadır. Doğrusal polarmada zener diyotlar, normal bir diyot gibi çalışırlar. Ters polarmada ise belirli bir gerilimin ardından iletime geçerler. Zener diyotlar, elektronik devrelerde istikrarlı bir gerilim sağlamak için kullanılır. Yüksek hassasiyet, basit yapı ve düşük maliyet avantajları, zener diyotları popüler hale getirir. Schottky diyotları, bir metal genellikle tungsten veya platin gibi ve yarı iletken malzeme arasındaki metal yarı iletken birleşimiyle çalışır. Bu birleşim, Schottky bariyeri olarak adlandırılan potansiyel bariyerini oluşturur. Schottky diyotların çalışma prensibi, Schottky bariyerinin termal olarak indüklenen elektronlarla taşınımıdır. Schottky bariyerine pozitif bir gerilim uygulandığında, bariyerin üzerindeki potansiyel enerji düşer ve elektronlar metal tarafına çekilir. Bu, diyotun iletken hale geçmesini sağlar. Ters olarak, Schottky bariyerine ters gerilim uygulandığında, bariyerin potansiyeli artar ve diyot kesilir, yani akım geçmez. Schottky diyotların özellikleri. Schottky diyotlar, normal P N birleşimine sahip diyotlara kıyasla daha hızlı anahtarlama sürelerine sahiptir. Bu, yüksek frekanslı uygulamalar için idealdir. Schottky diyotlar, P N birleşimine göre daha düşük bir voltaj düşümüne sahiptir. Bu, düşük güç kaybı ve daha yüksek verimlilik sağlar. Schottky diyotlar, düşük gerilim başlangıcına sahiptir. Bu, düşük gerilim seviyelerinde bile doğru akım geçişine izin verir. Schottky diyotlar, yüksek sıcaklık uygulamalarında bile stabil çalışabilir ve düşük ısı üretir. Schottky diyotları güç kaynakları, R F uygulamaları ve dijital elektronik gibi birçok alanda tercih edilen bileşenlerdir. Schottky diyotlar, modern elektronik devrelerde önemli bir rol oynar ve yüksek performanslı ve verimli uygulamalar için önemli bir çözüm sunar. Varaktör diyotları, gerilim değişikliklerine karşı kapasitansı ayarlayabilen özel diyotlardır. Elektronik devrelerde frekans ayarlama, tünelleme diyotları veya varaktör diyotları olarak da bilinen değişken kapasitanslı bileşenlerle sağlanır. Varaktör diyotlar, P N junction yapısına sahip özel diyotlardır. Bu diyotlar, bir P N birleşimi ve bir C birleşimi arasındaki değişken kapasitansa sahiptir. Varaktör diyotlarının çalışma prensibi, ters edildiğinde P N junction yapısının kapasitansını değiştirme yeteneğine dayanır. Ters gerilim uygulandığında, diyodun kapasitansı azalırken, ileri gerilimde kapasitans artar. Bu özellik, diyotun frekans bağımlı bir bileşen olarak kullanılmasını sağlar. Varaktör diyotlarının kapasitans aralığı genellikle bir pikofarad ile bin pikofarad arasında değişir. Bu geniş kapasitans aralığı, çeşitli frekans ayarlama uygulamalarında esneklik sağlar. Varaktör diyotlarının tepki süresi çok hızlıdır. Bu da hızlı frekans değişikliklerine izin verir. R F ayarlamaları, osilatörler ve radyo vericileri gibi uygulamalarda kullanılan varaktör diyotlar, frekansın hassas bir şekilde kontrol edilmesini sağlar. Tünel diyotları, elektronik devrelerde negatif diferansiyel direnç özelliği gösteren ve yüksek frekans uygulamaları için kullanılan özel bir yarı iletken bileşendir. Tünel diyotları, tünelleme etkisi adı verilen bir fiziksel olguya dayanır. Bu etki, yarı iletken malzeme içindeki elektronların enerji seviyelerinin yüksek gerilim uygulandığında bariyeri tünelleme yaparak aşmasıyla ortaya çıkar. Böylece, diyotun ters polarizasyonda negatif diferansiyel direnç özelliği sergiler. Negatif diferansiyel direnç, diyotun akım voltaj karakteristiğinde gerilim artışıyla birlikte akımın azalması anlamına gelir. Bu özellikleri, geri besleme devreleri, osilatörler, R F algılama ve yüksek hızlı veri iletimi gibi uygulama alanlarında yaygın olarak kullanılmalarını sağlar. Tünel diyotları, elektronik sistemlerde güçlü bir araç olarak işlev görür ve yüksek frekanslı ve hızlı sinyal işleme uygulamalarında önemli bir rol oynar. Line diyotları, elektronik devrelerde negatif diferansiyel direnç sergileyen ve yüksek frekanslı osilatörler ile mikrodalga uygulamaları için kullanılan özel bir yarı iletken bileşendir. Line diyotları, galyum arsenit, indiyum fosfat gibi yarı iletken malzemelerde elektronların transferiyle çalışır. Bu transfer süreci, yüksek elektrik alanlarında elektronların serbestçe hareket etmesini sağlar. Elektronlar, yüksek elektrik alanlarda etkili bir kütlenin oluşmasına neden olur, bu da negatif diferansiyel direnç özelliğini ortaya çıkarır. Elektronların hızlı hareketi ve yüksek elektrik alanların etkisiyle osilasyon sinyalleri üretebilirler. Bu özellikleri, yüksek frekanslı osilatörler, mikrodalga ve radyo frekanslı uygulamalar için ideal hale getirir. L E D'ler, elektrik enerjisini ışığa dönüştüren yarı iletken bir cihazdır. L E D'ler, enerji verimliliği, uzun ömür, dayanıklılık ve çeşitli renk seçenekleri gibi avantajları nedeniyle yaygın olarak kullanılmaktadır. L E D'in temel yapısı, P tipi ve N tipi yarı iletken malzemelerin birleşmesiyle oluşan P N bağlantısını içerir. P tipi yarı iletken malzeme, pozitif yük olan oyukları ve N tipi yarı iletken malzeme ise negatif yük taşıyıcıları olan elektronları taşır. P N bağlantısında elektronlar P bölgesine geçerken, Oyuklar N bölgesine geçer ve bu geçiş sırasında enerji açığa çıkar. P N bağlantısında gerçekleşen enerji dönüşümünün meydana geldiği alan aktif bölge olarak adlandırılır. Elektronlar, aktif bölgede enerji seviyeleri düşerken bu enerji ışık olarak açığa çıkar. L E D'lerin yaydığı ışık, L E D'in çipi içerisindeki yarı iletken katkı maddeleri ile ilgilidir. L E D'in hangi renkte ışık yayması isteniyorsa galyum, arsenit, alüminyum, fosfat, indiyum, nitrit gibi kimyasal malzemelerden uygun oranda yarı iletken malzemeye katkı yapılır. Bir L E D'in gerçek rengi, yayılan ışığın dalga boyu ile belirlenir ve bu da diyotu üretirken kullanılan yarı iletken malzeme tarafından belirlenir. Bu nedenle yayılan ışığın rengi, L E D'in gövdesinin rengi tarafından belirlenmez. L E D'in gövdesi, sadece ışık çıkışını odaklar ve sönük halde iken gövde rengini gösterir. L E D'lerin renklerine göre çalışma gerilimleri farklıdır. Bir L E D'i doğrudan bir bataryaya veya güç kaynağına bağlanırsa, mümkün olduğunca fazla güç tüketmeye çalışır ve neredeyse anında bozulur. Bu nedenle L E D'e gelen akım miktarını sınırlamak önemlidir. Akım sınırlama için direnç kullanılır. Direnç devredeki elektron akışını sınırlar ve L E D'in çok fazla akım çekmesini engeller. Direnç ekranda görülen formül ile hesaplanır. Buna göre direnç eşittir devreye uygulanan gerilim eksi L E D'in gerilimi bölü L E D'in akımı. Farklı kullanım amaçlarına ve özelliklere sahip çeşitli L E D'ler bulunmaktadır. İşte bazı yaygın çeşitler. Standart L E D'ler tek renkte ışık yayar. Genellikle kırmızı, yeşil, mavi ve sarı renk seçenekleri bulunur. Işık renkleri, kullanılan yarı iletken malzemenin özelliklerine bağlıdır. Yüksek güç L E D'ler, daha yüksek ışık çıkışı sağlayan ve genellikle beyaz ışık üreten L E D'lerdir. Bu tür L E D'ler, aydınlatma uygulamalarında ve projeksiyon sistemlerinde kullanılır. R G B L E D'ler kırmızı, yeşil ve mavi olmak üzere üç ayrı renkte ışık yayar ve bu renklerin karışımıyla çeşitli renk tonları elde edilir. R G B L E D'ler, aydınlatma, dekorasyon ve görsel ekranlarda yaygın olarak kullanılır. S M D L E D'ler, küçük boyutları ve düşük profili nedeniyle entegre devreler üzerine kolayca monte edilebilen L E D'lerdir. S M D L E D'ler, taşınabilir elektronik cihazlarda, araç aydınlatmasında ve görsel ekranlarda kullanılır. İnfrared L E D'ler, insan gözü tarafından görülmeyen kızılötesi ışık yayan L E D'lerdir. Uzaktan kumandalar, güvenlik sistemleri, görüntüleme cihazları ve tıbbi cihazlar gibi uygulamalarda kullanılırlar. U V L E D'ler, ultraviyole ışık yayan L E D'lerdir. Sterilizasyon, tıbbi uygulamalar, leke çıkarıcılar, gece balık avı gibi alanlarda kullanılırlar. Kap L E D'ler, chip on board tekniğiyle üretilen L E D'lerdir. Birçok L E D'in çipi aynı yüzeyde birleştirilerek yüksek ışık çıkışı sağlar. Aydınlatma armatürlerinde, projektörlerde ve spot lambalarda sıklıkla kullanılır. Organik L E D'ler, organik bileşiklerin kullanıldığı ve esnek yapıya sahip olan L E D'lerdir. O L E D'ler, düşük güç tüketimi, geniş görüş açısı ve esneklik gibi avantajlara sahiptir. Akıllı telefonlar, televizyonlar ve akıllı saatler gibi cihazlarda kullanılan O L E D ekranlar, yüksek renk doğruluğu ve canlı görüntü sunar. Fotodiyotlar, ışık enerjisini elektriksel sinyallere dönüştüren diyotlardır. Işık algılandığında, fotodiyotlar, içerdikleri yarı iletken malzemelerin ışık enerjisi tarafından uyarılmasıyla çalışır. Işık, fotodiyotun aktif bölgesine düştüğünde, elektronlar uyarılır ve serbest bırakılır. Bu serbest elektronlar, elektriksel bir akım oluşturur ve ışık sinyalini elektrik sinyaline dönüştürür. Fotodiyotlar ışık etkisiyle ters yönde iletken olan diyotlardır. Ters polarma altında kullanılır. Doğru polarmada normal diyotlar gibi çalışır. Ters polarmada ise N ve P maddelerinin birleşim yüzeyine ışık düşene kadar yalıtkandır. Birleşim yüzeyine düşen ışıkla serbest elektron sayısı, hızla artarak ters yön akımının aşırı sayılabilecek değerlere ulaşmasını sağlar ve diyotun iç direnci azalır. Bu durum sonucunda fotodiyot iletken olur. Fotodiyotların özellikleri. Fotodiyotlar, çeşitli dalga boylarında ışığı algılayabilirler. Farklı fotodiyot türleri, belirli dalga boylarında daha hassas olabilir. Fotodiyotlar, düşük ışık seviyelerinde bile hassas bir şekilde çalışabilir. Bu, düşük ışık koşullarında kullanılan uygulamalarda avantaj sağlar. Fotodiyotlar, geniş bir dinamik aralıkta çalışabilir. Yüksek ışık seviyelerinde bile doğru ve hassas ölçümler yapabilirler. Bazı fotodiyotlar, hızlı tepki sürelerine sahiptir. Bu, hızlı ışık değişikliklerine hızlı bir şekilde tepki verebilmelerini sağlar. Fotodiyotlar, düşük gürültü seviyesine sahip olabilirler. Bu, sinyal kalitesini artırır ve doğru ölçümler sağlar. Yüksek duyarlılık, hızlı tepki süresi, düşük gürültü seviyesi ve düşük güç tüketimi gibi özellikleri, fotodiyotları optik iletişim, ışık algılama, tıbbi uygulamalar, endüstriyel otomasyon ve diğer birçok alanda yaygın olarak kullanılan bileşenler haline getirir. Lazer diyotlar, yarı iletken malzemelerden yapılmış optoelektronik cihazlardır. Bunlar, ışık üretmek veya amplifikasyon yapmak için kullanılan elektrik enerjisini optik enerjiye dönüştürürler. Lazer diyotlar, genellikle bir P tipi ve N tipi yarı iletken katmandan meydana gelmiştir. Bu yarı iletkenler, galyum arsenitten yapılmıştır. Çünkü galyum arsenidin enerji salınımı ışık veya foton şeklindedir. Ayrıca bu yarı iletken maddeler selenyum, alüminyum veya silisyum ile katkılanmıştır. Lazer diyotların yapısı L E D'e benzer, tek fark iki yarı iletken katman arasında aktif bir katman yer almaktadır. Bu aktif katman genellikle bir kuantum kuyusunda oluşur ve katkısız yarı iletkenden yapılır. Aktif katmanda elektronlar ve oyuklar arasında rekombinasyon meydana gelir ve bu da ışık emisyonuna neden olur. Lazer diyot yapısının iki ucu optik olarak yansıtıcıdır. Bir uç tamamen yansıtıcı, diğer uç ise kısmen yansıtıcıdır. Tam yansıtıcı uç ışığı tamamen yansıtırken, Kısmen yansıtıcı uç ışığın çoğunu yansıtır ancak az miktarda ışığa izin verir. P ve N bağlantısında üretilen ışık, iki yansıtıcı yüzey arasında ileri geri döner. Sonuç olarak çok yüksek optik kazanç elde edilir. Uyarılmış emisyon nedeniyle üretilen ışık, dar bir lazer ışığı üretmek için lazer diyotunun kısmen yansıtıcı ucundan çıkar. Uyarılmış emisyon nedeniyle üretilen tüm fotonlar aynı yönde hareket eder. Dolayısıyla bu ışık uzayda yayılmadan uzun mesafelere gider. Lazerler, kullanım amaçlarına, çıkış güçlerine ve yayılan ışığın dalga boyuna göre farklı sınıflara ayrılır. Sınıf bir, göz için güvenli olan düşük güçlü lazerlerdir. Örnek kullanım alanları, lazer göstericiler, lazer oyunlar. Sınıf iki, göze kısa süreli bakışta zarar vermeyen düşük güçlü lazerlerdir. Örnek kullanım alanları, lazer pointerler, lazer tarayıcılar. Sınıf üç B, göze zarar verebilecek düşük güçlü lazerlerdir. Ancak potansiyel zarar sınırları belirlenmiştir. Örnek kullanım alanları, lazer göstericiler, lazer veri iletimi. Sınıf üç B, göze ciddi zarar verebilecek orta güçlü lazerlerdir. Örnek kullanım alanları, tıbbi lazerler, endüstriyel lazerler. Sınıf dört, yüksek güçlü lazerlerdir ve ciddi yanıklara, göz hasarına ve yangınlara neden olabilirler. Örnek kullanım alanları, endüstriyel kesme ve kaynak lazerleri, lazer işleme sistemleri. Kullanım alanları açısından ise lazerlerin geniş bir yelpazesi vardır. Lazerler, cerrahi prosedürler, lazer tedavileri, dermatoloji, göz cerrahisi ve diş hekimliği gibi tıbbi alanlarda kullanılır. Lazerler, fiber optik iletişim sistemlerinde veri iletimi için kullanılır. Lazerler, kaynak, kesme, delme, işaretleme, gravür ve yüzey işleme gibi endüstriyel işlemlerde kullanılır. Lazerler, optik disk sürücülerinde ve veri depolama sistemlerinde veri okuma ve yazma işlemleri için kullanılır. Lazerler, konserler, etkinlikler ve görsel gösterilerde kullanılır. Diyotların sağlamlık kontrolü için öncelikle multimetre diyot kademesine alınır. Kırmızı diyotun anot ucuna, siyah ise katot ucuna değdirilir. Bu bağlantı diyotun ileri yönlü olduğunu gösterir. Sonrasında ekranda okunan değer kaydedilir. Eğer okunan değer silikon diyot için sıfır virgül altı volt ile sıfır nokta yedi volt arasında ise sağlamdır. Germanyum diyotlar için ise bu değer sıfır nokta yirmi beş volt ile sıfır virgül üç volt arasındadır. Bu işlemden sonra ölçüm cihazının probları ters çevrilir. Yani kırmızı prob diyotun katot ucuna, siyah prob ise anotuna değdirilir. Bu diyotun ters yönde olduğunu gösterir. Eğer diyot sağlamsa ekranda O L veya bir değeri okunmalıdır. Eğer ekranda bu değerlerden başka değerler görüntüleniyorsa diyot arızalıdır. Bu videoda diyotların nasıl çalıştığını, farklı türlerini, uygulama alanlarını ve sağlamlık testlerini inceledik. Diyotlar, elektronik devrelerde sinyal yönlendirmeden güç dönüşümüne kadar birçok işlevi yerine getirir. Umarım bu video, diyotlar hakkında daha fazla bilgi edinmenize yardımcı olmuştur. Elektronik Bilgi Bankası kanalına abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.